Kurumu'nun değerli çalışanları, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide mensupları, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda uzun zamandır yaşanan problemleri ve emek mücadelesi için gecesini gündüzüne katan kurum personelinin yaşadığı zorlukları dile getirmek için bugün bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz ayın ilk gününde 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladık. Emeğin ve örgütlü mücadelenin tüm dünyada kutlandığı bu tarihte alın teri ve çabalarının sonucunu alamayan SGK çalışanlarının sesi olmak için hep birlikte alanlardayız. Bilindiği üzere her yıl Mayıs ayının 16'sını içine alan hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yılda 16-20 Mayıs tarihlerine denk gelen kutlamalar büyük bir sevince dönüşmesi gerekirken SGK çalışanlarının yaşadığı mağduriyetler nedeniyle buruk bir şekilde geçmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık 100 milyon kişiye hizmet vermektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan SGK personeli büyük bir hak kayıpları yaşamaktadır. 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile SGK personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiştir. 2013 yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek 666 sayılı KHK'nın bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi en üst perdeden dile getirmiştir. Ne acıdır ki bu mağduriyet meydana geldiğinde yetkili makamda oturanlar ne o günlerde ne de bugün sesini çıkaramamış, yaşanan mağduriyetlere göz yummuşlardır. Bizler bugün Büro Memur Sen olarak Türkiye'nin 81 ilinde alanlardayız. Hafta boyunca SGK personelinin mağduriyeti artık son bulsun, emekleri zayi olmasın diye her platformda eylem ve açıklamalarla kararlı duruşumuzu sergileyeceğiz. Yarın bugün dile getirdiğimiz açıklamamıza dikkat çekmek için tüm çalışanlarla birlikte siyah giyinme eylemi yapacağız. Siyah renkte kıyafetler giyerek çalışma ortamlarımızda farklılık oluşturmayı sağlayacağız.
18 Mayıs Çarşamba günü yapacağımız 4 saat iş bırakma eylemi ile ilgililere artık sesimizi duyun mesajı vereceğiz. Genel Merkez Yönetim Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda mesaiye 2 saat geç başlayıp 2 saat erken bitireceğiz. Twitter'da sanal miting düzenleyeceğiz. Saat 21'de gerçekleştireceğimiz bu sanal mitinge tüm kamu çalışanlarını davet ediyoruz. 20 Mayıs günü ise kararlılığımızı tüm Türkiye'ye gösterecek, ülke genelinde tam gün iş bırakma eylemi yaparak hiç işe gitmeyeceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun toplam 35 bin non kadrosu olmasına rağmen işler kısıtlı sayıda personelle yürütülmeye çalışılmaktadır. İstanbul'da %42, ülke genelinde %65'lik fiili çalışan ile hizmet veren SGK personelinin iş yükü her geçen gün daha da artmaktadır. Bizler Büro Memur Sen olarak hak verilmez alınır anlayışıyla bugün meydanlara indik. Genel yetkili sendika olarak üyelerimizin ve temsil ettiğimiz kamu görevlilerinin mağduriyeti son bulana kadar birlik ve beraberlik içerisinde kararlı duruşumuzu sergileyeceğiz. Bizler kimseden haksız bir kazanç ya da lütuf istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Bizim karşılığını istiyoruz. Bizler mevzuatın ağır yükü altında ezilen, idari ve mali yönden attığı her imzanın yasal sorumluluğunu üzerinde taşıyan çalışanların hak ettiği ücretlerin ödenmesini talep ediyoruz. Bizler Covid-19 pandemi sürecinde dünyanın imrenerek baktığı ve sorunsuz sistemi ile herkesin takdir ettiği Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki personelin hakkının teslim edilmesini istiyoruz. Bizler kurum çalışanlarının 666 sayılı KHK ile ellerinden alınan fazla mesai ücretleri, ikramiyeler ve ek ödemelerin tekrar verilmesini istiyoruz. Bizler kurum personelinin uzmanlaştırılmasını, sosyal sigorta uzmanı kadrosunun açılmasını ve çalışma tazminatlarının verilmesini istiyoruz. Bizler şeflerin özel hizmet tazminatları ve ek ödeme oranları yükseltilerek hak ettikleri ücretin ödenmesini istiyoruz. İcra memuru kadrosunun sosyal güvenlik icra memuru uzmanı şeklinde ihdas edilmesini istiyoruz. Bizler denetmen ve denetmen yardımcılarının İl Müdürlüğü bünyesine bağlı değil de grup başkanlığına bağlanmasını talep ediyoruz. Bizler kurumda boş bulunan kadrolara görevde yükselme sınavında başarılı olan personelin atanmasını ve liyakata uygun olmayan usulsüz atamaların önüne geçilmesini istiyoruz.
Bizler denetmen alımlarında kurum içinden alımlara belirli kadro ayrılarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yıllarca görev yapmış çalışanların atanmalarını istiyoruz. Bizler toplu sözleşme maddesiyle güvence altına alınan 4B'li olarak görev yapan personelin kadroya geçirilmesini istiyoruz. Bizler 3600 ek gösterge çalışmasında SGK çalışanlarının da dikkate alınmasını ve sonuna kadar hak ettikleri 3600 ek göstergenin kurum çalışanlarına verilmesini talep ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, maaşı düşük de olsa geçmişte aldığı fazla mesai ücreti, ikramiye, performans ödemesi ve havuz parası gibi yan ödeme kalemleri ile ayakta kalabilen memurlar 666 sayılı kanun hükmündeki kararname ile bu haklarını kaybetmiş, emeğinin karşılığını almaktan uzaklaştırılmıştır. 666 sayılı KHK ile eşit işe eşit ücret anlayışı getirilmeye çalışılmıştır. Bizler de buradan yetkililere soruyoruz ve diyoruz ki SGK çalışanlarının işine eşit iş hangi kurumlarda vardır ve buralarda hangi ücretler ödenmektedir? Bunun adı eşit işe eşit ücret değil, eşit ünvana eşit ücrettir. Bu nedenle emeğinin karşılığı emekçiye ödenmelidir. İçinde bulunduğumuz Sosyal Güvenlik Haftası vesilesiyle başta SGK çalışanları olmak üzere hizmet kolumuzda yer alan tüm çalışanların ve bütün emekçilerin hizmetlerinin karşılığının aldığı bir yıl olmasını temenni ediyoruz.